Kim gelmiş? Merhaba Ferdi, hoş geldin. He, kim, kimse yok diye kapattım sesi de. Kimmiş? Sevda Balaban. Sağ olasın. Ee, kimse yok diye o yüzden kapattım. Dedim gelen olursa açarım. Tatil mi? Ne tatili şimdi? Hafta sonu tatil mi yoksa başka tatil mi var? <laughs> Bilmedim. He, hafta sonu tatili. Ha, ne bileyim şimdi artık sistem değişti sizin ya. Bazen bir ara tatili verirler bir hafta falan. Ha, farklı oluyor artık. Bir ay gidersiniz, iki ay gidersiniz, bir hafta tatil. Ahmet, Bursa burası. Aleykümselam Sıla. Sizin çok farklı. Önce öyle bir şey yoktu. Bir Şubat vardı, bir de yaz tatili.
Hmm, şimdi yarın ne yapacağım ben? Yarın burada standlar falan kurulmuş. İyi sıra, sen nasılsın? Standlar falan kurulmuş. Ee, ne- hangi illerim var? Bir Trabzon'un gördüm. Sucuk falan gelmiş. O hangi yerin artık bilmiyorum da. Afyon mudur? Aleykümselam Ahmet. Bir yarın oraya gideceğim. Ahmet, artık takım falan tutmuyorum hiç. Futboldan hiç ilgilenmiyorum artık. <laughs> Hatay Hatay. Ben Hatay'da on sekiz ay kaldım. Hatay serin yol. O Hatay'ın havaalanı var. Amik Ovası'nda. Orası yapılmamıştı. Aa, Feride, önceden işte bakardım maçlara ama artık da hiç bakmıyorum ya. Artık da ilgimi çekmiyor yani. Benim zamanım da yoktu orada. Havalanı yoktu. Orada Afgan köyü vardı. O kalktı mı durar mı? Onun arkasına kuruldu herhalde. Kimmiş? Ju Kuyunk. Fenerbahçe'sine. <laughs> Ha, modluk durur. Daha gelirseniz modluklar durur. Ahmet, bu ön kamerası arızalandı bunu. Çok bulanık gösterir. He, Beşiktaş mı? <laughs> He, senin ses kısık. Şey, e, yani benim ses açık da o karşı taraf. O şey kendisi sesi kısmış ya, o yüzden. İyi Ayşe, sen nasılsın? Hoş geldin. E, kimler uğraştıracak söyleyin bakayım. Sen nasılsın Ayşe? Merhaba Bolu. Hoş geldin. İyi oğlum, sen nasılsın? Nasıl gider? Hasta olan var mı aranızda?
Abi bir yere girdim ben şimdi sonra çıktım, paramı vermediler, çıktım.
Ne ya, hastam benim de geçmedi hastalık. Belki ne kadar oldu ya? Bir bir aya yaklaştı. Sağ ol Ahmet. Ramazan geldi. Kimler oruç tuttu, kimler tutmayacak? Benim de aynı. Benim de öksürük durmadı. Zaten çoğusu geçti de bir öksürük kaldı. O da bayağı bir uğraştırır. Ee, Feride, bu benim yaptığım kısa videolardan yapsam bana hiç uğraşmayan gerek kalmayacak ya. Şey yap oğlum, oldukça şey bu e, nem olması lazım yani evde biraz. E, şey yap bes, hı, öksürüğün geçmesi için bal falan ye. O iyi gelir yine. Ahmet, adam şeyde profilde ne yazarsa o yani. Şimdi bir tuttu mu daha bırakmaz. <laughs> Öksürük. Ayşe yaşta mı? Yaşta büyüyor.
Şey yap, e, bal yine iyi gelir. Hani boğazı biraz yakıyor ya. E, limonlu çay içeceksin. Başka şey yok yani. Zamanla o öksürük de biter. Ayşe yaş büyük biraz. Sağ ol Ayşe. Ya bu aynı korona gibi bir hastalık ya. Kolay kolay geçmez. <coughs> Deme Feride, sen orucu tutacaksın. Sabah ezanı saat altıda falan okunur. Saat beşte kalkmak lazım. Sait yağmur ya. Hava iyi. Buradayım şu anda, bahçedeyim. Evin bahçesi burası. Karşı taraf park. Karşısı cami. Her şey ön kamera arızalı bunun biraz. Değiştirecektim kamerasını, o da tamirci dedi hiç uğraşma. Çankırı. Burası Bursa. Şu anda Uludağ'da kar var. iki metre kar var. Uludağ'da. Kayak merkezinde. Ayşe profilde yazar. İsim o. Yani o sahte isim değil, gerçek isim. <coughs> Var. iki metre. Google'den bak. Google'den yaz Bursa'ya Uludağ'da ne kadar kar yağmış. iki metre yağmış ha.
Burada yağmur yok da. Geçen hafta bir kar yağdı. Karla karışık yağmur. Uludağ çok yağmıştı. Şey var. Bu Uludağ canlı yayın mobeseler var. Google'den yazın, oradan izleyebilirsiniz Uludağ. İşte yağmur yağdığından durmaz. Ya yağmur yağdığı gibi eritir. Burada da aynı, geçen biraz yağdı bu merkeze. Yağdığı gibi eridi. <laughs> Konya'da mı? <laughs> Konya. Ya, çoğu yere yağmadı artık. <coughs> Buraya da fazla. Buranın merkezine de yağmadı ya. Öyle hafiften. <coughs> Niye çıkarmaz? Hava soğuk diye mi kar yağar? <laughs> Kış geldi mi öyle çıkartmazlar çoğu zaman. Sonra hastalık da var ya. Bunun beğenen beğenir, beğenmeyene zorla beğendiremiyoruz ya. Yani beğenmek isteyen beğenir. Düştü iki kişiye böyle dedi, herkes gitti. Bazen otuz kişi olur, yine beğenen olmuyor. Galiba çıktılar. İki kişi kaldı yani. Bir Ayşe var, bir de sen varsın herhalde.
Altıncı sınıf. Yani eski düzene göre ortaokul bir. Şimdi mi? yedi kişi, altı kişi değişir. Şimdi kaç yaşında okula giriş yapılır? Birinci sınıf. yedi yaşında mı? Ay şey on yaşında falan vardır. Doğruymuş bak. Tahminen söyledim ama doğru çıktı. O zaman ne olur? beş. Bu de on bir ya da on iki. Ee, farklı olur demek. Normalde yedi yaşında başlamıyor mular birinci sınıfa?
Yok oğlum, öyle aşırı soğuk yok burada. Üşüdüm mü hemen kapatırım. Parkta motosikletlerden gezerler. Heh. Mesleğim mi? Mesleğim bana kalsın ya. Mesleği boş ver. Ah. Sizin orası, sizin orası soğuk demek. Bugün nasıldı buranın, bura? Mesela bugün burası parçalı bulutluydu, biraz soğuktu. Ama yine on dört derece sıcaklık vardı. Öyle gösterirdi. Mesela yarın hava güzel olur. Burada altı kişi. Ne? altı kişi var ya, kimse. Yani gelip e, biraz da saat, saat kaç? on ikiyi geçer. Bir de önerilere düşmerdir. Gelen durmaz. Ayşe mesleği boş ver. Meslek meslek. Şimdi dört kişi kaldı.
Hmm. Yarın cumartesi. Pazar, pazar günü mesela burada pazar var. Sosyete pazarı derler. Sonra hurda pazarı var. Hangi birine gideceğim bilmiyorum. Aha. Oruçlu oruçlu da pek gezilmiyor ama. Şimdi sekiz. <laughs> Oğlum sen yazana kadar ya düşer ya çıkar. Üçte mi? Üçte niye kalkırsın ya? Gece üçte ne işin var senin? Tamam hadi iyi geceler sana. Hadi ben de kapatayım, kimse kalmadı.